Şu anda Cidde'den Me- Mekke-i Mükerreme'ye doğru gidiyoruz. Yine Üzeyir abi.
Evet abi.
İyisin abi inşallah.
Şükür abi, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Şimdi bizim bir Sabri abi var abi.
Evet abi.
Bir türkü var, onu dinlediği zaman her zaman der ki ya bu jiletle kendilerine kesen çocuklar var ya, ya onların bir bildiği var diyor. Bak şimdi bak. Ha bu türkü için bak. Bak. Bir dinle abi. Sabri Şentürk. Sabri abi. Annem annem. Vay annem annem. <laughs> Sabri abi senin için gelsin. Evet. O jiletle kendini kesen çocuklar var ya, bir bildikleri var abi ya.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Söndüm, karanlıkta gömüldüm.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gömüldüm.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni.
Otur. Nasıl abi?
Çok güzel abi.
Sabri abinin dediği kadar var değil mi?
Var abi.
<laughs>
Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama
Keşke gelip burada çalsa, değil mi?
Geldi.
Ne güzel söylüyor.
İçime gör beni,
Yine iyi. Sazı aldı eline. Ne zamandır hiç dokunmuyordu.
Bu da böyleydi.